Merhaba gençler ve genç kalanlar. Ben Tamer Yeşildağ. Bugün apayrı farklı bir programla karşınızdayım. Neden gençler dedim? Çünkü bugün 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı ve bu da, yani bu videoda bizim Spor Yapıyorum adlı, bundan sonra olacak mı olmayacak mı bilmiyorum, sakatlanmazsak <laughs> Spor Yapıyorum adlı oyun video serimizin ilk bölümü. Şimdi Spor Yapıyorum da PlayStation Move, Xbox Kinect gibi cihazları kullanacağız ve bunlarla spor yapacağız. Uzun süredir böyle bir program yapmayı düşünüyordum. Kısmet bugüneymiş. Ne güzel de bugün oldu. Bugün de pazartesi, spor yapmaya başlanabilecek en güzel gün. Spor dedim de şimdi ilk oyunumuz PlayStation Move destekli PlayStation 3'e ait bir oyun. Özel de exclusive doğal olarak. Sports Champions diye bir oyun. Bunun ikincisi de var. İkincisi de bende var zaten. Onu da oynayacağız. Gerçi sizden gelen yorumlara göre devam edeceğiz. Şöyle biraz döndüreyim. Kafamda da bir kamera var. Elimdeki move'ları da görün diye farklı bir şey çekim yapayım dedim. Karşımda kamera, burada kayıt. Bakalım nasıl olacak? <laughs> Ben de çok merak ediyorum. Havlum da burada. Terlersem diye. Şöyle havlumu da atayım. Alice, duman yatıyorlar. Umurlarında bile değil dünya. Neyse, herkesin 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı kutlu mutlu olsun. Umuyorum hepiniz kutluyorsunuzdur. Çok özel bir bayram bizim için. Atatürk'ün biz gençlere bıraktığı bir bayram ve biz de bugünü spor yaparak geçirelim dedik. Atasporumuz ok atma, sonra kılıç kuşanma, ata binme falan bir şeyler yaparız. Şu an gerçi sesim de tam olarak size geliyor mu onu bilmiyorum. O yüzden bağırmaya çalışıyorum çünkü mikrofonum biraz uzakta. Neyse bakalım. Hep beraber göreceğiz. Şimdi ilk olarak ok atalım. Bu arada spora da neden başladığımı az çok biliyorsunuz. Oyun oynaya oynaya bayağı bir kilo aldım. Şu anda şurada bir tane ork görüyorsunuz. Direkt baktığınız için orkun büyüklüğünü göremiyorsunuz tabii. Şu büyüklüğü. Bir 3 aylık ork var orada. Onu da eritmek istiyorum. Hem bahaneyle birlikte böyle güzel bir şey yapacağız. Free play diyelim. Şöyle ok atalım baştan. Size de göstermiş olalım bu oyunları. Ne yapalım ya? Şöyle basit bir şeyle başlayalım. Standart target olsun. Sonra bir tane de zor açarız. Bir player diyeceğim. Şöyle şunların bu arada renkleri değişmiyor. Biri pembe, biri mavi. Keşke şunu böyle kırmızı, lacivert gibi bir renkler yapabilseydik de daha iyi tanırdı. Şimdi bronze, silver, gold zorluğu ayarlayacağız. Baştan isterseniz bronzla başlayalım, sonra silver yaparız. İki tane motion kontrolümüz var. Şöyle yan yana getiriyoruz, basıyoruz.
Ve karakterimizi seçeceğiz. Bu karakterler iyidir herhalde. Bu kimmiş? Şu Gisella. Gisella Mundition. Değil tabii ki kendisi. Biz kimmişiz? Şöyle equipment'ı X'le değiştirebiliyormuşuz. Biz de Titus'muşuz. AD'de yaşamış. 50. yılda yaşamış kendisi. 33 yaşında erkek. Benim yaşıma yakın. Yaş ilerleyince de ne kadar equipment'ın bakayım kaç tane varmış. 2 tane okumuz varmış ya. Pek yok. Ben bu oyunu çok önceden oynamıştım. Hadi bakalım başlayalım spora. Böyle koşacağız değil tabi. Baştan hafif sporlarla başlıyoruz. Hamız. Evet, şu anda kamerada kendimi gördüm. Her neredeyse Move oyunu açarken bu ekranı görüyorsunuz. Calibrate yapıyor. Kalibrasyon yapıyor yani. Şöyle aşağı. Şuraya getirdikçe tuşa basıyorum. Evet, göbeğimi işaretliyorum şu anda orka doğru. Biskon orkuna doğru. Evet, şu kaslı karakter biziz. Bu videoların sonunda ben de böyle olacağım. Diye tabii şaklabanlık yapmayalım. Titus. Neyi Titus? Gisella Mundition karşı. Şöyle oku alıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Sürekli önümdekini atayım. Farklı atarsam bir şey değişiyor mu? Şöyle oku atarak çekerek atıyorsunuz. Arkasında tetik gibi tuşları var move'ların. O tuşu şu an basılı tutuyorum. Çektiğimde 825. Şöyle bir tane şundan alalım 125. Bir tane şu alttan alalım. Gisella'nınkinden alalım. Vallahi şu koltuğumda otura otura, şu anda duman yatıyor benim koltuğumda. O koltuğumda otura otura sürekli oyun oynaya oynaya bayağı kilo aldım bu sene. Evet, saldık ve 14 best hit strike yaptım. 14 tane üst üste strike yapmışız. En iyi olmuş round'da mı var? Targetlar, hedefler uzaklaşıyor. Şöyle bir ok alalım, çekelim. Ya şu PlayStation Move'ların renklerini değiştiremiyor olmak açıkçası o da rengine göre kendini ayarlıyormuş sözde. Biraz da Gisella'nınkini atalım. Amanın. Şimdiden nefes nefese kaldım. Nasıl hammışım ben ya? Renklerini değiştiremiyor olmak çok kötü. Daha koyu renkler alsaydık daha iyi algılayabilirdi. Zaten bu arada PlayStation 3 kamerası da olması gerekiyor. PlayStation Eye diye bir kamera var. O kamerayı da ekstra almanız gerekiyor. Aklınızda bulunsun. Sadece bu move'ları almakla Olmuyor. 13 bases strike 163 points. <laughs> Böyle yarısını İngilizce, sayıları Türkçe söyleyince komik komik yorumlar gelebiliyor sizden. Ne yapayım, sayıları çevirmek zor geliyor ya. Çoğunuz da benim gibisinizdir. Şöyle yapalım. Hedefimiz bu defa uzak. Ama tabi basit aldığımızdan herhalde Giselle hiç oralı değil. Şöyle bakalım Giselle'ye doğru diyeceğim de bakamıyormuşuz. Evet, atasporumuz ok atıyoruz. Yes. 1150 puan. Giselle 0 aldı. Tabi basitte yeneriz. Titus. Bir tane daha ok yapacağız. Üzerine de iki tane de dövüş yaparız ve programımızın sonuna geliriz. İlk programımızın. Bu arada yorum atmayı unutmayın. Yok arkadaş, ben senin kilo vermeni izlemek <laughs> istemiyorum. Spor yapıyorum, spor yapıyorum ayağına diyorsanız onları da yorum atın. Yok biz istiyoruz bol bol çek diyorsanız da şöyle tik tak tok mu alsak ya? Aa, tik tak tok şey, şu yuvarlak 3 tane çapraz yapınca veya düz yapınca sayı alıyorsun. Bu bayağı zor ya, ben bunu oynayamam. Bu neymiş? Quick shot, hızlı atış. Push targets, target itme. Score blocker, skorları engelleyebiliyoruz. Flying high, yükseğe uçma. On the move, hareketli. Positive. Ha, bunda da meyveler falan var herhalde. Şu flying high güzel ya. Uçuk balonlar falan vardı galiba. Onları bir deneyelim. Next tip. Kameranın önünde durun diyor. Televizyonun üzerinde zaten şu an kameram. Şu anda şuradan da televizyonu görebiliyorsunuz. Bu arada benim videolarımı çektiğim küçük home office'imi de görebiliyorsunuz diye düşünüyorum. Üst kameramdan. Şöyle hostesler yapar ya. Ya ne hostesi be. <laughs> Şeyler yapar. Uçak indirme şeyleri. Ay. Ready diyelim. Bu arada başlamış. Giselle yine her zamanki formunda. Biz de aynı Titus. Titus kasma kendini, patlayacaksın şimdi. Şöyle alıyoruz okumuzu, çekiyoruz. Yalnız çok yaklaştı ya. Nereden göreceğiz hedefleri?
Haydi bak biraz zorlaştı, vuramamaya başladım. Ha, para da alıyormuş. İlginç. Evet. Hadi be. Hadi. Aslında bu oyunlar normalde evlerde parti oyunu. Bu Move bende uzun süredir var. Fakat arkadaşlarım gelmedikçe açmayı bile hatırlamıyorum. Ama dediğim gibi evde enerji harcamanız için. Ver onu be. Onu da ver. Yalnız basit açtık da bu zorluğu değiştiremiyor muyum ya? Dur bakalım bu sefer ne uçacak. Aa, bunlar aynı hizaya da geliyorlar. Lan! Yapamadım. Bir bayanı yenmek de ayrıca bana keyif vermiyor. Onu da söyleyeyim. Onun adına üzüldüm. Şimdiden terlemeye başladım. Bu arada ilk programlarda mutlaka siyah tişört giyeceğim, bunu da söyleyeyim. Şu programı yaparken çok kilo verirsem öncesi sonrası before after fotoğrafları falan da, yani videosu da koyabilirim. Şu anda dik gördüğünüz için. Bilmiyorum, gerçi yine kilolu gözüküyorumdur ya. Evde spor yapmak. Tamer Şallı ile spor. Hadi. Oo, kaçırdık. Aa, bir tane bir şey çıktı. Oo, bak sarılar daha çok puan veriyor. Şunlara aynı hizada yakalasam aslında. Hadi be, sarıyı kaçırdık. Gerçi bizim Giselle hiçbir şey yapamıyor. Ha, bize geliyormuş. Hadi be. Hadi be. Hadi be. Hadi be ya. Hepten oku şuraya ağacı saplanıyor mu bakayım? Saplanıyormuş. Vallahi karşımda rakip yok gibi hissediyorum ya. Şu dövüşte biraz daha zor alacağım. Şöyle yukarı sıkalım. Ok atmak bu şekilde arkadaşlar. Ne diyordum? Bu move bende bayağıdır var. Ya kullanışlı oynanabilir bir şey. Fakat yani aklınıza pek gelmiyor. Hele benim gibi hardcore oyuncular Birçok oyun olduğu için aklıma pek gelmedi. Yani uzun süredir oynamıyorum. Ev arkadaşlarım çağırdıkça oynuyorum. Ama rekabet açısından iki kişi, hatta parti ayarlayıp ikişer ikişer karşılıklı yarışmak güzel oluyor. Bir de dans oyunları falan da var. Ki gerçi Kinect'le çekmiştik. Dance Central sanırım çekmişlerdi. Enisler. Bunda da Move'da da var. Gerçi Kinect'te de dans programları da çekebiliriz. Şurada Kolezyum'da dövüşelim. One player, şu right-handed sağ silver yapalım. Biraz zor yapalım. Sonra da en sonda şey yaparız. Vay! Terledim. <laughs> Dur tipimizi değiştirelim. Şöyle swap equipment. Bayağı bir farklı şeylerimiz var. Şu yananı alayım ya. Ben bunu çok oynamışım herhalde. Bayağı bir açılmış. Şöyle şu kızı da değiştirelim de kıza vurmayalım. Kime vuralım? Vay. Bu robot da sonra açılan bir tip. Şey sonrası açılıyordu sanırım. Bunları şu üstteki iki karakteri, Titus'la şu robotu, karşımdaki şu an düşman olan robotu baştan vermiyor. Zaten yanındaki kitleri de görmüşsünüzdür. Diğer yan sağda soldaki kutucuklardaki kitleri. En son bazı turnuvalar sonrası çıkıyor. O mesela robot şey sonrasında, masa tenisi sonrasında çıkıyordu. Şöyle yapalım. Haydi bakalım. Şöyle kamerayı tutayım biraz. Dallas. Gözlüklerim Ray-Ban. Parçala beni robot. Ace 8000 en son model robotlardan biri. Şöyle vuruyoruz. Şöyle yapıyorum. İki tane şöyle biraz korunalım. Bu arada dikkat ettiyseniz biri balta oluyor. Ring out. Ringin dışına attım onu ve kazandık. Bir şu sol elimizdeki kalkan, sağ elimizdeki de şöyle göstereyim. Baltamız. Şöyle aşağıdan vurunca combo yapalım. Perfect. Wow. Dum dum dum.
Perfect yaptık. Silver'da ama bende de ne nefes kaldı ne bir şey. Play again. Quit diyelim. Bir tane de en zor açalım. Bir kere de dayak yiyelim, onu da görün. Yer miyim bilmiyorum ama. Bir tane daha dövüş yapalım. Diğer sporları bırakırız. Bu arada bunun ikinci oyununda bu sporlardan farklı var. Şu bocce çok saçma bir spor. Voleybol güzel de pek oynanamıyor. Onları da söyleyeyim. Masa tenisi gerçekten güzel ama masa tenisini burada oynayacağınızı çıkın dışarıda oynayın. Frisbee de aynı şekilde idare eder. Bir oyun şöyle. Şampiyon Cup'ta bakalım benim bir şeyim kalmış mı? Bayağı bir temizlemişim. Şu Silver Cup'ın hangisini ben 2 yıldız almışım? Bakın mesela bunları şöyle görevler de var. Bir tane de bunu gösterelim istiyorsanız. Right-handed nasıl olduğunu hatırlamıyorum ama hep beraber göreceğiz. Şöyle yan yana getiriyorum. Sağ elliyiz. Bu sefer kimi seçelim? Şunu seçelim de eline farklı bir şey alalım. Balta değil de kılıç alalım şunun eline ya. Şu ilginç kılıcı alalım. Outfit kıyafetleri değil, içindeki bir tek at. Ay tipe gel. Tam apaç oldu. Zaten bu bildiğin Kızılderili galiba. White. Şöyle top sektirirler ya. <laughs> Bu arada Alice ve Duman. Duman benim kral koltuğumda oturuyor. Şurada bir tane de tartı var ve dumbbell'lar var. Tabii onları yapmayacağım. Onların videosunu çekmeyeceğiz doğal olarak. <laughs> Haydi bakalım. Tatupu. Ne yapacağız şimdi? Bunun gösterilen yerlerini vurmaya çalışacağız galiba. Gerçekten zormuş. Şu an yapamıyorum. Ait. Vur lan.
Yok. Yanlış vurunca değiştiriyor sanırım. Huh. Finish. Bu arada kameram gitti. Hemen onu bir düzelteyim. Nefes nefese kaldım. Bizim Apache'yi utandırdım sanırım. Final score 2409, 2502 yıldız, 5000'e de 3 yıldız veriyor. Sporumuzu yaptık. Bakalım kaç kilo vermişiz. Şöyle yapayım, göremeyeceksiniz muhtemelen ama. Bu arada göbeğim gözüküyor olabilir. Söylemeyeceğim kaç kilo olduğumu. Gören görebilmiştir. Bu şekilde arkadaşlar spor yapıyorum. Size spor oyunlarını göstereceğim. Aynı zamanda da böyle muhabbet edelim istiyorum. 15'er 20'şer dakika falan olacak videolarımız. Tekrardan hepinizin 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramınızı kutluyorum. Sporu özellikle dışarıda yapın. Tavsiye ediyorum. Oyun da tabii ki oynayın da. Oyun oynayınca şu yeni nesil özellikle, benim mesela çocukluğum sokaklarda geçti. Spor yaparak, yani futbol oynardık, işte başka oyunlar oynardık, saklambaç, koşmaca, zart tut bir şeyler oynardık. Şimdiki çocuklar, gençler fazla dışarı çıkmıyor, koşmuyor, daha çok evde oyun oynamayı tercih ediyor. Öncelikle dışarıda oynamanızı tavsiye ediyorum. Yok, dışarıda oynayamam ben falan diyorsanız da evde de seçenekler mevcut. Move, Kinect gibi vesaire vesaire seçenekler yapabilirsiniz. Bu bir basket topu. Şişkin olmasa da bu bir de voleybol topu. Top bile aldım ben kendime. Bundan sonra yapacağım diye. Kim bilir belki o tip videolar bile yapabiliriz. Ama önceliğimiz tabii ki oyunlar arkadaşlar. Bu kadar diyelim. Şöyle bir şey yapayım. Aslında bir tane daha bir oyun daha gösterebiliriz ya. Quit. Farklı bir oyun daha son olarak yapsak mı acaba? Şu frisbee oynanmaz. Frisbee zaten bildiğim böyle böyle sallıyorsunuz. Tek de oynanıyor. Voleybol yani oynanmıyor zaten. Pek bir şey yok. Bocce küçük küçük topları vurmaya çalışıyorsunuz. Biraz saçma bir şey. İsterseniz bir masa tenisi de göstereyim size. Champion Cup. Son olarak masa tenisini de görelim. Öyle bitirelim. Silver'da eksiklerimiz varmış. Mesela şu kızla oynayalım.
First match right-handed. Buna gerek kalmıyor. Bildiğiniz gibi tek elle oynanıyor zaten. Şunu değiştirelim. Hadi biz de bir kız alalım. Karşımızda Giselle olacağı kesin ya da şu genci alalım ya, Jackson'ı. Basketçi Jackson. Neredeydi o? Ya da şu genci alalım ya, Kenji. Kenji. Swap outfit kıyafetlerine bir bakalım. Şu güzel, biraz değişik. Lollipop. Tenis raketi. Normal, bununla oynayalım işte. Şunu bırakıyorum. Son olarak da masa tenisi oynayalım. Ve şöyle arkamda yanar bir şekilde dursun. Şöyle biraz da terimizi silelim. Yine kalibrasyonumuzu yapıyoruz. Her defasında. Şöyle hızlıca başlatayım. Şöyle arkadaki tuşa basarak oynuyoruz da ben uzun süredir oynamadığım için. Neyse, Giselle ve yenileceksek Giselle yeniliyor. Kese kese atıyorum ama fazla kesme atınca olmuyor. Şöyle sert vurunca şey oluyor yine kameramı. Kafa kameram. Bu arada kafa kameram GoPro arkadaşlar. GoPro Hero 3 ile çekim yapıyorum. Hadi be. Oo, çok kesiyoruz ya. Şöyle biraz alışmak lazım. Neyse, yenileceğiz. Yapacak bir şey yok. Bu kız iyi oynuyor. Yoruldum herhalde. Hamım biraz ya. Ondandır. İstemeden falsola atıyorum topları. Ama işe yarıyor bir süreden sonra. Şöyle biraz sert oynayalım. Gisella sert oyunu sever. De yenecek bu kız bizi. Ne yaptık ya? Ters ters bu tarafa kullanılır servis. Oo! Ben iyice masa tenisini unutmuşum. Şöyle fuck diye çekince çok hızlı oluyor. Haydi.
İstemeden kesiyor. Aslında sert vurmaya çalışıyorum ama. Kaç pas yapacağız? Japonlar gibi oynuyoruz vallahi. Onlar böyle hızlı hızlı oynuyorlar ya. Biraz alıştım yalnız ha. Fark etmişsinizdir. 7-6. 9'da bitiyor galiba ha. Hatırlamıyorum ki. Ah, verdik boşu boşuna ya. Biraz. Aa, maç sayısı. 9'da bitiyor vallahi. Oh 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 oh. Direneceğim. Evet. 8-8 yaparsam bildiğim kadarıyla 10'a uzuyor. Match point. Hadi. Hazırım Gisella. Gönder. Evet. 8-8. Ya bu kıyafet. Oo, sekti. Evet. 9-8. 9-8 oldu. Maç sayısı bende. Çok heyecanlıyım. Bir yandan Gisella'yı da kırmak istemiyorum açıkçası. Soyadını söyleyemedim. Gisella'yı kırmak da hiç istemiyorum. Möndition. Kusura bakma. Şöyle yapalım. Arkadaşlar, spor yapıyorum. Oyunlarla spor yapıyorum. Birinci bölümün sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve özellikle turunculevye.com'a bu videonun altına şu şekilde yorum atmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Ben nefes nefese kaldım valla. Bu kadar basit şeylerden daha kalıyorsam ileride o danstı, spordu, bilmem neydi, ne yapacağız belli değil. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.